Merhaba arkadaşlar. Evet, gene sorulara devam. Aklınızdaki kişi yazıyorsunuz, ben not alıyorum, ona göre soruları cevaplıyorum. Abla yani uzaklaşmaya çalışıyor, olduramayacağını anlıyor herhalde, olduramayacağını düşünüyor. Yani gelmiyor, adım atmıyor, uzaklaşmak istiyor galiba, bitirmek istiyor. Peki bunu yapabilecek mi diyorsunuz. Soracağız, bakacağız fikirlerine, duygularına, düşüncelerine. Kim için soruyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için. Açılıma dahil olmak istiyorsanız, çünkü açılımı beğenen, takip eden ve yorum yapanları niyet alarak yapıyorum. Beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Zamansız zaman olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Şimdi soruyoruz. Aklımdaki kişi diyoruz sizin adınıza. Olmayacak, olduramayacağım diye düşünerek kendini çekmeye çalıştığını hissediyorum. Peki bunu başarabilecek misin? Benden kendini çekip tamamen beni bitirecek misin? Diyoruz bakalım. Evet, bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım bu dengesiz ne yapıyor? Gel gelmiyor, git gitmiyor. Bakalım peki bu olduramayacağım diye bitirişi yapacak mı? <clears throat> Evet, soğuk bir tavır takınmış. Ha, kalbinde bitmiş mi o duygu? Hayır, size karşı bitmemiş. Ama yani çaba vermeyi gerçekten söylediğiniz gibi durdurmuş. Uzaklaşmayı düşünüyor. Çünkü sizin de onu artık eskisi gibi istemediğinizi, eskisi kadar sevmediğinizi ve o eski duyguları, ayrılmadan evvelki duyguları yakalayamayacağını düşünüyor. Bu yüzden de kalbinde gene de bir yeriniz var, duygu var ama evet, bitirmeyi daha çok düşünüyor. Peki devam ediyoruz. Aklımdaki kişi diyorum sizin adınıza. Olduramayacağını, olamayacağını anladın. Bitirmek istiyorsun diye hissediyorum. Bitirebilecek misin? Benimle ilişkini vazgeçecek misin? Devam edelim bakalım. Yani evet, sizden vazgeçmeye gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Kafasını dağıtmak istiyor. Böyle kalabalık <coughs> pardon, ortamlara giriyor. Orada değişik insanlarla yani eril dişil enerjilerin olduğu yerlerde, belki eğlence mekanlarında takılıyor, vakit geçiriyor.
Yani bunu yenmeliyim diyor. Çünkü bir çözüm bulamıyorum ilişkiye diye evet düşünüyor. Ama bunu göstereyim. Ama o içindeki aşk duygusu sönüyor mu? Sönmüyor. Peki. Böyle devam ediyorsun. Kesinlikle beni bitirip artık ikimize, ilişkimize bir çizgi çekebilecek misin diyoruz. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlar adına. Yani evet, haber vermiyorum, yazmıyorum, çizmiyorum. Çünkü yani kafa karışıklığımı bitirmeye çalışıyorum. <coughs> Evet, olduramıyorum. O yüzden de ne yazayım, ne çizeyim, ne etkileşime geçeyim diyorum diyor. Bu arada da bir abla, belki anne, yakın bir bayan, arkadaş ama bu yani öyle bir sevgili falan değil. Bununla sizinle ilgili konuşuyor. Yani yol bulamadığını sizden bahsediyor. Ve artık olduramayacağını, sizin de sevginizin tükendiğini hissettiği için bu kişiden destek alıp akıl alıyor, fikir alıyor. Hani düşünmekten yoruldum diyor gerçekten. Ama dönüyor dönüyor, yani o sevgiyi de öldüremiyor arkadaşlar. Öldüremiyor. Ay resmen burada iki duyguyu bir arada. Hem sevgiyi aç hem bitirmeye gerçekten uğraşıyor canlarım. Peki aklımdaki kişi bitirmeye uğraşıyorsun benden. Yani olduramıyorum bari kalbime gömeyim diyorsun. Ama hem sevgi hem sevgisizliği, sevgiyi bitirme arasında gidip geliyorsun. En nihai net kararın ne olacak diyelim bakalım. Evet. Arkadaşlar şöyle ki yani vazgeçmeliyim diyor. İkimizin içinde olacak en iyi şey bu. Çünkü biz tekrar bir araya gelip tensel olarak da yani sen de gelmezsin zaten, bir şeyleri kalben de temas olarak da yakalayabileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden de vazgeçmeye çalışıyorum. Ama senin kadar birini sever miyim? Bir daha sevmem zannetmiyorum diyor. Peki. Böyle bir enerji sergiliyor. Oldurmaya adıma epeydir bizi biliyorsunuz her gün soruyorduk. Şimdi de enerjisi bu yönde. Dur bakalım olacak mı? Becerecek mi? Bunu bari becerecek mi? Yani becersin de arkadaşlar gerçekten siz de önünüze bakın. Yani bu belirsizlik gerçekten uzun zamandır sürüyor. Aklımdaki kişi benimle ilişkini tamamen sonlandırıp bitirecek misin? Olduramadın, olmuyor diyorsun, benim sevgimin bittiğini düşünüyorsun diyoruz sizin adınıza. Tamamen benden vazgeçip bu ilişkiyi sonlandırabilecek misin? Sonlandıracak mısın?
Yani benim sevgim gerçek sana karşı. Ama yani vazgeçmeliyim diyor. Vazgeçmeliyim. Vazgeçmeliyim. Yani bunu büyütemediğimi, aklımı kullanmam gerektiğini, kalbimle hareket etmediğini, kalbimle hareket etmemem gerektiğini düşünüyorum diyor. Bu kadar mantık yürütürken de arkadaşlar gene bunun yanında yani acaba gene bir kıvıracak yönde olur mu diye düşünmüyor mu? Düşünüyor. Gene acaba bir ufacık ondan bir ışık görürüm de ya da bir çare bulur muyum da diyor mu? Diyor. Çok belirsiz. Yani elinden hem kayıp gitmenizi istemiyor, hem umudu kalmamış, çabası, gücü kalmamış ve acı çekiyor. Yani suçluluk duygusu da var. Yani size karşı yaptığı eksiklikleri de düşünüyor. Toparlamakla bitirmek arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bu belirsizlik daha devam edecek. Şu anda bitirme, uzaklaşma olmayacak. İşte o da beni eskisi kadar sevmiyor gibi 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 düşüncelere girmiş. Ama bunu da becerebileceğini ben zannetmiyorum. Çünkü burada gene o içindeki, yani ona da aslında bazen ben yani diyorum ki bakıyorum size karşı duygularını sahiden bir çıkmaza girmiş arkadaşlar. Evet yanlışlar yaptı. Evet hayatına üçüncü kişileri soktu, sizi üzdü. Ama gerçekten şu an üzgün mü? Üzgün. Gerçekten sevgisi dorukta mı? Dorukta. Fakat çıkar yol bulamıyor bu kişi. Bu kişi çıkar yol bulamıyor. Kah gün geliyor sileceğim. Kah gün geliyor adım atacağım. Sizde de pek enerji hissedemiyor. Sizin de artık eski siz olmadığınızın farkında. O yüzden sıkışıp kalmış olarak görüyorum. Sevgili Rumi, aklımdaki kişi, beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın adına soruyorum. Sevgili Rumi, aklımdaki kişi benimle olduramıyor, çare, çözüm bulamıyor. Peki benimle bitirmeyi tamamen yapabilecek mi? İlişkimizi bitirip benden kendini çekebilecek mi? Diyorum. Yani böyle evet, yani şu an gerçekten sıkıntı içinde, üzüntü içinde ve yani böyle bir çekme, tükenme enerjisi salgılıyor, sergiliyor. Ve bunun artık zamanı geldi yani düşündüm, düşündüm, başka çare bulamadım diyor arkadaşlar. Evet, yani bu bana acı veriyor. Ona da acı veriyor.
En iyisi tamamen sonlandırıp belki bu kadar acı da çekmeden uzaklaşmak diyor. Becerir mi bilmiyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ne diyelim, bir tane de duygu kartı alayım. Son anda çekeyim bakayım ne diyecek. Sana karşı sevgimin azaldığını hissediyorum dedi. Çıkar yol bulamadı. Günden güne tükeniyor bir şeyler arkadaşlar. Bakalım ne olacak, gelişmeler nasıl gidecek hakkınızda.